Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shell. And it's not so binary how we journey to ourselves. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you. Pause myself, hold my breath before I die. Like jellyfish beneath the surface, the sparks that make us thrive. And I see the never-ending shoreline, but now I'm not alone. It's funny how sometimes we need to lose our way to find our home. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you.
Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem fragile in our shell. And it's not so binary how we journey to our shell. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you. Pause myself, hold my breath before I die. Like jellyfish beneath the surface, the sparks that make us thrive. And I see the never-ending shoreline, but now I'm not alone. It's funny how sometimes we need to lose our way to find our home. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you.
Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem, so fragile in our shell. And it's not so binary how we journey to ourselves. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm chasing you. Pause myself, hold my breath before I die. Like jellyfish beneath the surface, the sparks that make us thrive. And I see a never-ending shoreline, but now I'm not alone. It's funny how sometimes we need to lose our way to find our home. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in Between. I'm tracing you. Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shells. And it's not so binary how we journey to ourselves. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason to be subdued. We all know the skies for the first time. We draw the lines, just read in between. I'm tracing you. Pause myself, hold my breath before I die. Like jellyfish beneath the surface, the sparks that make us thrive. And I see the never-ending shoreline, but now I'm not alone. It's funny how sometimes we need to lose our way to find our home. So how can I help watching the clouds pass through? No clue of the time, no reason To be so do we all know the skies for the first time? We draw the lines, just read in between. I'm tracing you. Trembling, air feels like October sky. Fumbling, lost all track of space and time. And I know how things must seem so fragile in our shells. And it's not so binary.
Hepinize yeni videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç Mart, günlerden pazartesi. Normalde benim vlog günüm çarşamba ama bu hafta pazartesi çekiyorum. Çünkü şöyle, çarşamba günü misafir gelecek bana. Ağır annemin halası geliyor köyden. Bizim annemin memleketinden. O yüzden ağır misafirim olduğu için o günde yani vlog çekemeyeceğim için, çünkü bir ton hazırlık yapılacak, kalabalık olunacak, bir de annemin akrabaları, işte annemin halası falan filan. Olmaz yani, vlog çekemem. Ne vaktim olur ne şeyim olur. O yüzden dedim ki bu hafta e, çarşamba günkü vlogumu pazartesi alayım dedim. Birazcık aslında rahatsızım da, böyle hastayım da yani. E, ama olsun. Hafta ilk vlogla tekrar arayı kapattık. Şimdi devam edeceğiz. Bu haftanın vlogunu da pazartesi günü çekiyorum. Neyse, zaten sabah yine bir rutin, sabah rutiniyle başladım. Şimdi de öyle devam edecek. Bugün yapacaklarımdan bahsedeyim, hiçbir şey. Aslında benim pazartesi günü dinlenme günüm oluyor. Yani kendime gerçekten pazartesi hiçbir şey yapmama sözü verdim. Pazar günü normalde temizlik günüm. Temizlik yapıyorum her hafta pazar. Değişmez. Dediğim gibi çarşamba günleri de böyle sosyal medya, video işleri ve evin e, diğer hani ertelediğim işleri yapıyorum. Aslında bu hafta çiçeklerimi yapacaktım ama kaldı. Diğer hafta yapacağız artık. Diğer hafta vlogun konusu Allah'tan bir şey çıkmazsa artık çiçeklerim olacak. Çiçeklerime komple bir el atacağız. Toprak alacağız, yeni çiçek alacağız, bitki alacağız, ekeceğiz. Neyse bunlar olacak. Bugün o yüzden bir şey yapmayacağım. Sadece arkadaşım gelecek. Vloglardan biliyorsunuz Nisan gelecek. O da akşam gelecek aslında yani. Şu an gene bir şey yapmayacağım. Şu an kahvaltımı falan da yaptım. Bir kahve yaptım kendime. Ay, şöyle sütümü de ısıttım.
Kahvem hazır. Direkt sütümüzü de koyalım. Size çekeceğim diye dökeceğim şimdi. Cezveden bir şey koyarken neden hep dökülür ki? Neden yani? Dökmeyeniniz var mı? Dökmeyen cezve. Öyle şimdi kahvemi de yaptım. Oturacağım. Dizi izleyeceğim. Akşama doğru bir yemek yaparım. Yani en fazla. Arkadaşım gelir, birlikte onunla otururuz. Sohbet, muhabbet. Öyle. Böyle bir vlog. Birazcık boş bir vlog olacak. Biliyorum ama ne yapayım. Boş bir günümdü çünkü. Dinlenmelik bir günümdü. Gene bakalım doldururuz bir şekilde. Öyle diyorum ve vlogu başlatıyorum ben. Size de iyi seyirler diliyorum. Kahvemin yanına da bu aralar buna taktım. Cevizli sucuk. Gerçekten cevizli sucuk yiyorum kahvenin yanında. Çok seviyorum ya. Bu aralar yeni takıntım yani. Kahvenin yanında çok güzel gidiyor. Bu arada size e, orta sehpamın üzerine yeni aldığım dekoratif ürünlerimi göstermek istiyorum. Şöyle, normalde ben bardak altlığı alacaktım. Hatta bardak altlığı da değil. Bardak altlığı da değil, pardon. Normalde ben bir tütsülük alacaktım. Benim tütsülüğümü göstereyim şimdi size. Bakın bu benim eski tütsülüğüm. Çok kötü oldu. Dedim ki kendime güzel bir tütsülük alayım. Tütsülerim de bitmişti. Bakın bunların hepsini ben yeni aldım. Bunları bu arada Reels çektim kargosunu açarken. O yüzden size de şöyle bir göstereyim istiyorum. Bunlar benim yeni tütsülerim. Hazır yeni tütsü almışken bir de dedim ki kendime tütsülük alayım. Sonra şu tütsülüğü buldum. Bunu gerçekten çok beğendim. Buraya böyle tütsünüzü koyuyorsunuz. Bu şekilde. Sonra bunu yakıyorsunuz. Bu buradan yanarken bunlar da böyle duruyor. Ee, bunların böyle açık olması çok iyi. Niye derseniz şu an salonum buram buram bu tütsülerin kokusundan kokuyor. Yani bunları yakmasam bile çok güzel koku yayıyorlar böyle açık olmaları. O yüzden bunu çok beğendim. Sonra bunu aldığım yerde dört al üç öde vardı ve fiyatları gerçekten çok uygundu. Yani bunların fiyatları doksan lira, seksen lira ya da yüz lira falan. Ve dört al üç öde vardı. Ben de dedim ki diğer ürünlerine de bakayım. Hani bunun yanına böyle şey koyarım. Nasıl diyeyim? Hmm, tamamlarım yani dekoratif bir şeyler alırım dedim. Sonra şöyle bardak altlı diye düşündüm bunları. Çok tatlı. Böyle bunlar ikili satılıyordu. Büyüğü de şu şekilde. Bunlar ayrı. Şöyle bir bardak altlığı gibi. Ama ben bunları koydum üstüne. Sonra şunu şey göndermişler. Bir şeyin yanında hediye gelmiş. Bunu tek almadım yani. Bunu da böyle koydum. Şöyle bir bardak altlıkları iki tane. Bir şu üçlü biblolardan. Bir tütsülük, bir de şunu aldım. Dört tane. Bu da böyle bir vazo gibi bir şey. Çok güzel. İçerisine de şöyle pampaslarımdan iki dal koydum. Böyle durdu. Bence güzel yani. Ve bunların üçüne, yani tanesi bunların elli altmış liraya falan geldi. Çok uyguna geldiği için şöyle size de göstereyim dedim.
Bu şekilde bence güzel oldular. Şimdi hatta bir tanesini yakalım. Böyle gözümün önünde ya. Ben zaten sürekli tütsü yakan, böyle tütsü bağımlısı biriyim ama gözümün önünde oldukça da böyle yakasım geliyor ve yakmasanız da gerçekten salonum ve evim buram buram bu tütsünün kokusu kokuyor. Çok da güzel yani. Şimdi birini yakalım hatta. Tütsünün de tek sıkıntısı e, dökülüyor. Şöyle bakın, kitabın içine koyuyorum ben. Hı. Bu şekilde. Bu şekilde koyuyorum. Ee, şöyle bunları da karışık koydum. O aldığım tütsülüklerden karıştırdım. Bir tane seçiyorum şöyle. Buraya koyuyorum. Şunları şöyle kenara çekeyim ki yanmasın. Bunu yakacağım. Bu yanarken e, şeyini peçetenin üstüne atıyor. O yüzden yanarken şöyle bir peçete koyuyorum. Onun dışında bence gayet kullanışlı. Evet, bu şekilde. Şimdi size yeni aldığım bir ayakkabımı göstermek istiyorum. Ayakkabıyı Mango'dan aldım. Aslında yeni değil. Alalı bayağı oldu. Ee, ama yazlık bir ayakkabı. Ee, o yüzden giymiyorum. Giymediğim için kutuda kalıyor. Bir de bunun Reels'ını çekecektim. Kutusunu atmadım o yüzden. Yani ayakkabılara da kaldırabilirdim. Dedim ki ben bunun Reels'ını çekeyim. Çünkü böyle aldığım ayakkabıları bazen böyle Reels çekip paylaşıyorum. Fakat bu bayağıdır bekliyor. Yani Reels çekilmek için sadece yani bir ayakkabısı, ayakkabıyı kutusundan çıkarıp Reels çekeceğim. Onu bekliyor. Niyeyse yapamadım bir türlü. Neyse bak Reels çektiğim yok. Ben de dedim bari size göstereyim. Şöyle zaten kutusu falan açılmış gördüğünüz üzere açık yani. Daha önce baktım tabii ki de. Sadece açıp baktım ve öylece geri içine attım. Şöyle çok tatlı bir topuklu ayakkabı. Yani çok az topuğu var. Bakın beş santim bile bence yok. dört buçuk dört santim falan. Ben bu ayakkabıyı iş için aldım. Hani iş yerinde böyle kumaş pantolonların altına giymelik aldım. Bence çok güzeller. Rengi beyaz, bir tık krem gibi çıkıyor ama normalde beyaz rengi ışıktan birazcık şey yapıyor. Çok da rahat bir ayakkabı. Bakmayın böyle göründüğüne. Gerçekten sivri burun olmasına rağmen çok rahat bir ayakkabı. Zaten bir beden büyük alıyorum ben böyle ayakkabıları. Daha rahat oluyor ayağıma. Böyle çok da uygun almıştım. dokuz yüz küsür almıştım. Gerçekten bayağı uygundu. Ee, sonra öyle size göstereyim dedim yani. Şimdi bir de ayağımda gösteririm. Bakın bu şekilde. Bence bayağı tatlı ve bence çok kurtarıcı. Çok bence dedim değil mi? Farkındayım. Yani bu yaz için bir beyazım oldu. Bir de kremim var. Bir de siyah topuklu, böyle en rahatından siyah bir topuklu ayakkabı olursa bence bu yazı çok rahat kurtarırım yani işe giderken. Bu şekilde. Vallahi kalkıp size giyip göstermeye üşendim. Şu an <laughs> eşofmanımla ayağımdaki çorabı çıkarıp direkt gösteriyorum. Ayakta duruşu da bu şekilde. Yani benim ayağım normalden büyük. Ee, bir de bunu bir numara büyük aldım. Ayakkabı zaten olduğundan da büyük ama bence yine de kötü değil be, değil mi? Yani çok da şey kötü durmuyor bence, yine kibar duruyor. Biraz sivri burun olduğu için hani kaba mı durur diye düşünmüştüm ama bence gayet güzel duruyor.
Bu şekilde. <laughs> Ayaklarımın şu an saçmalığı. Neyse, size şöyle ayakta bir duruşunda göstermek için çektim.
Günaydın. Bir diğer günden selamlar. Ben size e, videoyu nerede çektim bıraktım hatırlamıyorum. Çünkü arkadaşım geldikten sonra yani video çekmedim. Ondan sonra dedim ki bari e, iki günlük bir vlog yapayım ve böyle sabah uyandım. İşe gitme günümü de vloga dahil etmeye karar verdim. Şu an çok yani da çok daha yeni uyandım. O yüzden çok da konuşamıyorum. Siz beni anladınız. Şu an saatlerimiz yedi yirmi beş. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi makyaj yapacağım hızlıca. Böyle B B kremle başlıyorum. Hem güneş kremi hem B B kremi olduğu için gerçekten çok iyi oluyor. Bir de ekstra şu highlighter'ı sürüyorum. Bu şekilde. Bunları böyle karıştırarak yüzüme yediriyorum. Nefret ediyorum bu saatte kalkmaktan artık. Bir bıkkınlık geldi bana. Bir böyle yeter diye çığlık atasım geldi yani. Bu arada dün üşendim saçlarımı yapmaya. Normalde saçlarımı yapar yatarım. O yüzden üşendiğim için şöyle iki tane ördüm. Yani bok da çıkabilir. Umarım kötü bir şey olmaz. Şu yeni aldığım concealer'ı uygulayacağım. Bu bu arada hem concealer hem de göz kremi içeriyormuş yani. Bilmiyorum ya, çok da bir wow olmadım. Böyle aplikatör falan güzel. Gerçekten wow olmadım. <laughs> Bakın ben böyle daha aydınlık istiyordum. Yani koyu tenliler daha çok sevebilir. Bir de bir tık mat. O yüzden işte üstüne pudra falan geçince iyice böyle kupkuru oluyor. Değişik ya aman. Pudramı geçiyorum. Ay süngerim düştü. Wet n Wild'ın pudrasını sürüyorum. Süngeri ben kendim aldım. İçinde yoktu. Kaşlarımı sabitleyeceğim. Bunun için bu e, Mixub'un kaç kaş şekillendirici wax'ını kullanıyorum. Bu gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Şöyle. Kaşlarımı yukarı doğru tarıyorum. Allığımı sürüyorum. Şöyle bir eyeliner çekeceğim. Açabilirsem. Hı. Şöyle siyah farla direkt eyeliner çekiyorum. Şöyle bir fırçam var.
Evet, makyajım bitti. Şimdi hızlıca saçlarımı bir açacağım. Işığı değiştirmek zorunda kaldım. Şu an ışık bok gibi biliyorum ama düzleştiricinin fişini taktım. Yapacak bir şey yok. Umarım kötü olmaz ya. Of. Hiç vaktim yok. Şu an saçlarımı yapacak hiç vaktim yok. Ha, çıldırdım şu an, olmuyor. Hı. Bence okey. Evet, size şimdi hızlıca kombinimi gösteriyorum. Bu şekilde wide leg bir pantolon giydim. Paçalarını böyle uzun. Üzerine de e, kısa yarım blazer ceketimi giydim. Bu şekilde saçlarımın arkasına da şöyle kurdele taktım. Çok gözükmüyor olabilir. Şimdi hemen acele evden çıkmamız lazım. Önce parfüm sıkayım. Durun şurada. Şimdi hızlıca bir kahve hazırlayacağım. Öğle yemeğim sandviç. Suyum. Şu rezilliğim. Çantama hiçbir şey sığmadı çünkü çoğunu arabada bırakacağım. Arabama kavuştum. O yüzden arabadaki bırakacaklarımı çantama koydum şimdilik. Onları arabaya bırakacağım.
Evet, iş yerine geldim. Şimdi e, yazılı haftasına <clears throat> yazılı haftasına giriyoruz. Öğrencilerin birkaç hafta yazıları başlayacak. O yüzden yazılı çalışmaları yaptırıyoruz biz. <clears throat> Böyle iki hafta sürecek benim yazılı çalışmam. İki hafta boyunca her ders girip e, bizim hazırladığımız ya da M E B'in örnek hazırladığı yazılı sorularını çalıştıracağız öğrencilere. Bu şekilde yazılı sorularını çıkartıyoruz. E, bir kere bir seferliğine onlar çözüyor ve puanlıyoruz. Diğer bütün e, derslerde de biz veriyoruz ve ortak birlikte çözüyoruz. Hem böylelikle yazılı tarzını görmüş oluyor öğrenciler. Yani yazılıya hazırlık yapıyoruz kısaca. Kahvaltımı göstereyim size. Sabah yaptığım kahvem ve gofret. Harika. Normalde <clears throat> simit falan alıyorum da bugün almadım, üşendim. Neyse artık bunları yiyeceğim. Yazılı sorularını bir bakacağım. Onları çözeceğiz falan. Bir şeyler yapacağım yani. İlk dersim boş. Bunlarla uğraşırım. Öyle.